Merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şimdi Samsung'un telefonunu inceleyeceğiz. Görüyorsunuz. Kocaman. Çok komik. <laughs> Şimdi arkadaşlar, isterseniz dışı kılını göstereyim. Kılını değil, dışını göstereyim. Arkadaşlar, işte sim kartı, min kartı yok. Ağlamayın. Heh, şöyle koyuluyor. Kapatalım. Arkadaşlar, bunu ben birkaç falan inceledim. Arkadaşlar, açılsana lan. Niye açılmıyor? Açma. Açma. Açtım açtım.
Açtım mı?
Açtın mı?
Ay.
Tamam, çok büyükmüş. Arkadaşlar işte. Çalışmıyor.
Nasıl? Bozdun.
Götelek telefonu bozdu.
Normalde telefon çalışıyor. Dur, telefonu açayım. <laughs> Ya ben salak gibi telefonu açmamışım. Aa, telefonu açmadan video çekiyorum. Orijinal telefon çekiyoruz. Arkadaşlar, markası almak isteyenlere çok kalitelidir. Kesinlikle alabilirsiniz. Önermiyorum.
Taha.
Ha, arkadaşlar açıldı. Çek. Arkadaşlar, sim kartı boş ver.
Telefon.
Arkadaşlar Twitter falan var. Ya şimdi başlayacağım da arkadaşlar, oyunlara girdik. Ben hiçbirini oynamadım. Allah'ın dediği olma olur. Bu çıktı.
Allah'ım sizin.
Efe abimiz sinirlendi. Kapat ya.
Arkadaşlar, Efe abimiz sinirlendi, videoyu kapatalım. Bay bay.
Ya başlayacağım ya. Ne güzel oyuna girecektim. Bir düşük dedi.
Öyle yapalım.